Belki bir sokak çocuğunun mısralarında kalır. Bu hatıralar unutturmaz kocaman bir duvar ve ahır tanır o bütün banklarını, semtinin en fiyakalı adamlarını, paralı godomanlarını.
Bazen haykırmak gerekir sözlerine, dilinin anlatmaya yetmediği yerlerde ve gölgesine bürünen bir adam var belki de, haykırırdı susarcasına öylesine, dua eder bekler sessizce. Girelim mi iddiaya evet ölmesine, dönerse senindir moruk söyledik biz pidesine. İleride sokacağım böyle işinde isyan etmey değmez ki yazdığım bu kalemime. Dinle bu protestimi kafanın en derininde, kulakların çınlasın ve sadece müziğimle. Liriklerimde kanlar olsun dolaşsın iliğinde. Bu hayattan nefret ettim etiyle kemiğiyle. Neşet babanın sözü vardı, ağla sazım ağlanacak zamandır. Bu kara borandan sonra açan çiçek bize bahardır. Yetimin ahı kaldı sizde, selam versen haramdır. Bu sözler farz oldu sende haykır.